Hoş geldiniz, ben Harun Altay. Bu videoda sizden gelen bir soruyu yanıtlayacağım. Arkadaşımızın göndermiş olduğu tabloyu ve listeyi tabii ki kullanmıyorum. Kendi özel bilgileri de var. Arkadaşımızın göndermiş olduğu listede şöyle bir şehir bölümü bulunmuyor. Ben bunu buraya bilerek ekledim. Çünkü çok farklı daha birimler, bölümler olabilirdi. Bu nedenden dolayı siz isterseniz daha fazlasını da ekleyebilirsiniz. Ve soru şöyle diyor. Ödeme yapan ve tüm bilgilerine ulaşılan son kişiyi bulmak istiyorum. Bu da tabii bu Kemal kardeşimiz burada. Kemal, Van ve 10.000 olarak geliyor. Tabii burada arkadaşımızın senaryosunu biz uyguladık. Borçlu, şehir ve ödenen gibi yapılar var ama siz bunu farklı bir senaryoda da düşünebilirsiniz. Biz bu senaryo üzerine devam edeceğiz. Mesela son Kemal, Van ve 10.000 TL ödeme yapmış. Biz bunu buraya getirerek son ödeme yapan kişinin kim olduğunu bulmak istiyoruz. Şimdi yapacağımız ilk şey, eski yöntemlerden bir tanesiyle mi bunu yapacağız yoksa yeni yöntemlerden biriyle mi yapacağız? Buna karar vermek. Aslında buna karar vermek o kadar da zor değil. En azından benim açımdan o kadar zor değil. Çünkü ben yıllardır kullandığım yöntemi burada da kullanarak işlem yapabilirim. Biliyorsunuz Excel'in ARA yani lookup fonksiyonu var. Bu lookup fonksiyonuyla birlikte bu işlemi oldukça basit bir şekilde yapabiliriz. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi bakın geliyorum. Borçlu bölümünde ARA fonksiyonunu açıyorum. Ben bunu tek bir formül oluşturarak yapacağım. Yani farklı farklı hücrelerde farklı formüller yaparak bu işlemi yapmayacağım. Yani şunu demek istiyorum aslında. Borçluyu burada sadece adını bulup ondan sonra düşey ara gibi da daha farklı fonksiyonlarla şehri ve ödeneni buraya getirmeyeceğiz. Bu kapı yani arayı açtım. Burada aranan değer bölümü önemli. Bu işlemde önemli. Neden? Biz burada 2 ve daha yüksek bir değer kullanırsak aranan değer bölümünde indisi başarılı bir şekilde göstermiş oluyoruz. Eğer 1 kullanırsak bu değerin hatalı olarak gelmesini sağlar. Şimdi ara fonksiyonun temel kullanımı bu şekilde değil. İsterseniz yukarıda şuraya bir kart bırakayım. Ara fonksiyonunu oradan bir inceleyin. Temel mantığını, yapısını bir anlayın. Ondan sonra burada izlemeye devam edebilirsiniz. Veya önce burayı izleyin, daha sonra arayı izleyin. Tamamen siz bilirsiniz. Şimdi ben buraya 2 yazıyorum. Siz isterseniz 2'den yüksek ne yazarsanız yazın fark etmez. Bunu da özellikle belirteyim. Şimdi 2'yi buraya yazdım. Zaten bu bölüme de çok takılmayın. Burada önemli olan nokta aranan vektör kısmı. Biz burada tıpkı eğer fonksiyonunda yapmış olduğumuz gibi ya da ve ya da fonksiyonlarında yaptığımız gibi diyelim. Belirli mantıksal sınamaları yani şartları test edeceğiz. Önceliğimiz ne olacak? Buradaki borçlu, şehir ve ödenen bölümlerindeki hücrelerin dolu olup olmadıklarını kurcalayacağız. Çünkü bizden istenen zaten bu, bakın ödeme yapan ve tüm bilgilerine ulaşılan son kişiyi bulmak istiyorum. Şimdi biz normal şartlarda şöyle yaparsak mesela bu aralığı seçtik bu şekilde eşittir dedik veya bunu şöyle yapalım, farklıysa diyelim, farklıysa boştan, yani eşitse boşa da olur ama farklıysa boştan, o mantıkla gitmek biraz daha iyi. Şimdi bana dönecek olan sonuç baktığımızda bakın doğru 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 diye değerler dönüyor.
Tabii ki bu sadece B sütun için geçerli, diğerleri için geçerli olmayacak. Şimdi ben buradaki doğruyu sayısal bir değere dönüştüreceğim. Bu sayısal değer de 1 olacak elbette. Peki nasıl dönüştürebilirim bunun için? 1 bölü dersem başına bu şekilde baktığımızda bunların hepsinin doğrudan 1'e dönüştüğünü görebiliriz. Çok güzel. Ama şimdi işlem bitti mi? Bitmedi. Tabii diğerlerinde, diğer sütunlardaki değerleri de bir test etmemiz lazım. Bunun için ne yapacağım? Gelip buraya bir çarpı bırakacağım. Ve mantık aynı mantık. Geleceğim 1 bölü. Parantezimi açtım. C4 ile C19 hücre aralığındaki değeri bu defa test ettireceğim. Peki testim ne olacak? Boştan farklı mı değil mi? Tekrar çarpı diyorum. 1 bölü parantez açıyorum. Yine bu defa D'yi seçeceğim. D sütunundaki değerleri 4 ile 19 arası. Farklı mı boştan diye soracağım. Buraya kadar çok güzel. Şimdi ben aynı zamanda şehirle ödeneni de isteyeceğim ya. Bu yüzden buradaki değerlerin sabit olarak böyle yerlerinde durmaları lazım. Ama ortada bir problem daha var. Ben buraya geleceğim. Yeni bir kişi gireceğim. Bu durumda böyle bir tasarım yaptığımız için algoritmada aşağıdaki değeri biz alamayacağız hesap içine. O yüzden şöyle birazcık yüksek bir değer seçiyorum. Pardon, yanlış yere seçtim bunu. Böyle bir tane daha sıfır koyayım. 190 190. Şurada 190 olsun. Ki ben buraya farklı verilerle girdiğimde hesaplamanın içerisinde bunlar da dahil edilebilsin. İsteğim bu. Diğer yandan şunu yapacağım. Gelip buradaki değerleri şöyle sabitleyeyim. Bunu da sabitleyeyim. Niye sabitliyorum? Bunların böyle mıh gibi kalması lazım. Az önce de söylemiştim. Yani sağa doğru çektiğimde borçlu şehir olabilsin. Şehir ödenen olabilsin. Bunlar yerlerinde sabit olarak kalsınlar. Şimdi yapacağımız işlem bitti mi? Hayır, bitmedi. Burada bir de döndüreceğimiz bir sonuç vektörümüzün olması lazım. Sonuç vektörü de borçlu için borçlu, şehir için şehir, ödenen için ödenen. O yüzden geleceğim B4 ile B190 hücre aralığını burada göstereceğim. İşte yapacağımız işlem bu kadar. Enter'a bastığımızda Kemal buraya geldi. Bakın zaten şöyle gördüğümüzde de en son ödemeyi yapan kişinin bu olduğunu görüyoruz ve bütün bilgileri de doldurulmuş durumda. Tamam. Şimdi yan tarafa doğru çektiğimde içine girdiğimizde bunu görebileceğiz. Sabitlediğimiz yerlerin böyle mıh gibi yerinde durduğunu ama buradan bir daha bakalım. Burada B'yi seçmiştik sonuç vektöründe. Burada C oldu. Sağa doğru çektik çünkü sabitlemesi de yok. Burada da D oldu. Ben genel ekseriyet bunu kullanmanız taraftarıyım ama bir formül daha oluşturalım birlikte. Bu da filtre fonksiyonu ile alakalı bir formül olsun. Ve birden fazla görmüş olalım diye gösteriyorum açıkçası. Belki diğer formül daha fazla hoşunuza gidecektir. Onu kullanacaksınızdır. Bu seçim tamamen size kalmış bir durum. Yukarıdakinden çok da büyük bir farkı yok açıkçası. Aynı burada az önce yapmış olduğumuz işleme benzer bir işlem yapıyoruz. Ama birazcık daha farklı fonksiyonlar işte işin içine giriyor. Filtreyi kullanacağız, satırı kullanacağız. Bir de MAK fonksiyonunu kullanacağız. Şimdi bu üç fonksiyonu iç içe kullanarak işlemlerimizi yapalım. Geldik bakın burada filtre fonksiyonunu açtık. Eğer filtre fonksiyonu nasıl kullanacağını bilmiyorsanız bakın buraya bir kart daha bırakıyorum. Lütfen oradaki karttaki filtre fonksiyonunu güzelce inceleyin. Özellikle Microsoft 365 abonesiyseniz ve Excel sürümünüz 2021'den daha yukarıysa yapabiliyorsunuz. O nedenle de eğer Excel sürümünüz biraz daha eskiyse ARA fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Filtre fonksiyonunu açtıktan sonra burada dizi bölümünü göstermemiz lazımdı. Biz ne yaptık? Dizi için B4 ile D19 hücre aralığını, daha doğrusu şu 190 yapalım. Hücre aralığını göstermiş oluyoruz. Ve fonksiyonu zaten kullanım itibariyle bir dizi fonksiyonu da olduğu için benim burada herhangi bir sabitleme yapmama gerek yok. Zaten ben bunun içinde göstermiş olduğum şu dizi itibariyle bunun bir dizi fonksiyonu olduğunu da anlayabilirim. Kenarına yanlış bastık. Şimdi hemen şöyle gelelim. Noktalı virgülü bırakalım ve ekle bölümüne gelelim filtre fonksiyonunun. Burada yukarıda yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapıyoruz. Tek bir farkla burada doğru değerlerini, yanlış değerlerini alabiliriz. Yani bizim bunları bir ya da sayı değer hatasına dönüştürmek gibi bir isteğimiz olmayacak. Bu yüzden bir bölüyü bir kenara bırakıyorum. Ve direkt olarak parantezi açtım. Şimdi az önce yapmış olduğum gibi tabii B4 diyoruz ama şimdi bunları B3 yapmamız lazım. B3 ile yaparsak çok daha sağlıklı sonuçlar alabileceğiz. B3 ile B190 hücre aralığı, pardon B190 olacak tabii. Hücre aralığı. Bu aralıktaki değerler boştan farklı mı diye sordum. Çarpı. Şimdi yan taraf için bunu yapacağım. C3 ile diyeceğim. C190 hücre aralığındaki değerler boştan farklı mı? Tekrar çarpı. Bu kez de D3 ile D190 hücre aralığındaki değerler boştan farklı mı? Evet, şimdi buraya kadar az önce yukarıda yapmış olduğumuz işlemin hemen hemen neredeyse diyelim aynısını gerçekleştirmiş olduk. Şimdi birazcık işler farklılaşmaya başlıyor. Şöyle ki ben şimdi buradan bir tane önemli öncül olabilecek bir ifade seçeceğim. Nedir o önemli öncül? Her şey ona bağlı olarak değişecek. Şimdi bunu da satır fonksiyonu içerisinde yapacağım. Çünkü buradaki satır numaralarını Excel algılayacak ve o satırdaki değerlere göre işlem yapacak. Şimdi geldim bakın. Yani çarpı bırakıyorum buraya. Az önce bir noktalı virgül bıraktık. Onu hatalı bıraktık. Hemen satır fonksiyonunu açıyorum. Ve satır fonksiyonu içerisinde bunu yapıyorum. Bakın dikkat edin. Bunu tabii ben inatla hala B4 olarak seçiyorum ama siz B3 olarak seçin. B3'ten B190'a kadar diyorum. Öncül değer olarak bunu seçiyorum. Yani buradaki değerlerin maksimizasyonuna göre ben bu işlemi yapıyorum. Eğer bakın ödenen değer mesela burada D sütununu seçersem burada bu durumda ne yapacaktır? Gelip buradaki bütün işlemi ödenen değerin büyüklüğüne ya da küçüklüğüne göre sıralamama, değerlendirmeme neden olacak. Benim burada isteğim borçluya göre ben bu işlemi yapayım. Şimdi parantezimizi kapatıyoruz burada. Sonrasında eşittir MAK fonksiyonunu açıyoruz. Şimdi tekrar filtre fonksiyonunu açıp filtre fonksiyonunun içerisinde de yine satır fonksiyonunda B3 B190 hücre aralığını gösteriyoruz. Ben şöyle şurayı alacağım. Getirip buraya yapıştıracağım. Bu filtrenin içerisindeki diziyi gösteriyor. Yani şunu demek istiyoruz aslında. Buradaki B3 B190 hücre aralığındaki değer eşit mi? Filtreden dönen maksimum sonuca. Bunun eşit olması durumunda buradaki şarta göre tabii ki bu en baştaki şartımızı da unutmuyoruz. Buradaki şarta göre işlemi yaparak bize bir sonuç döndürecek. Filtre içerisindeki dizimizi seçtik. Noktalı virgül. Şimdi şartlarımızı yani ekle bölümünü göstereceğiz. Bakın yine aynı. Hiçbir şey değişmiyor. B3, B190 farklı mı boştan çarpı C3, C190 farklı mı boştan ve son olarak çarpı D3, B190 farklı mı? Boşta. Şimdi şuradaki şu ön izleme aracımız kapanana kadar parantezimizi kapatmaya devam ediyorum. Şu anda filtrenin de son parantezini kapattık. Enter'a bastığımızda Kemal Van ve 10.000 değeri karşımıza çıktı. Peki hocam bu son olayda biraz kafam karıştı. Bu nasıl oldu diye sorabilirsiniz. Bakın dizimizi gösterdik. Burada koca bir şartımız var. Çok büyük bir şart. O da şu. Bakın bir sürü sıfır değeri var. Bir tanecik bir değeri var. İşte bizim asıl istediğimiz şey bu. Bir tanecik o bir değerine ulaşalım ve onu da doğru sonuç olarak karşımıza alalım. Ama şimdi zaten bu kısım biliyorsunuz bizim esas şartlarımızı oluşturuyordu ama bizim bir tane daha şartımız vardı. O da şurada bakın. Hemen şuradaki filtre fonksiyonunun içerisine gidelim. Dizimiz buradaki değer. O da nedir bakın 3'ten başlıyor ve diyor daha aşağı doğru. Çünkü 190 tane değerimiz var. Daha doğrusu 190'dan 3 çıkardığımız zaman 187 tane burada hücremiz var. Bu 187 hücreyi tek tek değerlendirecek. Ama bunu değerlendirirken nasıl değerlendiriyor? Şöyle bakın seçtik. Gördünüz mü bakın dolu olanları 1, 1, 1, 1 olarak gösterdi gösterdi. Peki bu hangisi için geçerli? B sütunu yani borçlu için geçerli. Şimdi bakın tekrar seçelim şurayı. Bu da B'yi referans olarak alıyor. İlk üçü bakın şuradaki 1, 1, 1, 1 değeri. İlk üçü için. Sonra 4 yine dolu olarak gördü ama dedi ki bak şurada bir tane boşluk var dedi. Oraya bir 0 aldı. Şimdi ekleyi tekrar şöyle ya da F9'da biz bunu bir açalım. Daha net olarak görelim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın dördüncüden sonra bir problem yaşamaya başladık. Şurada bir problem yaşamaya başladık. Ta ki bakın şuraya kadar, şu değere kadar 1 olarak gitmiş. Ondan sonrakilerin hepsi 0 olarak. Çünkü artık buraya ulaşıyor. Bundan sonrasını artık 0 olarak bizim karşımıza çıkarıyor. Ctrl Z ile yaptığım işlemi geri aldım. Ve böylece bu dizide bizim şartımız oluştu. Birlerimiz ve sıfırlarımız oluştu. Burayı şöyle komple bir değerlendirdiğimizde şöyle alalım bakın. Şöyle değerlendirdiğimizde yanlışları, hatta ben yine ne yapayım, F9'da açayım size. Şöyle aşağı doğru çekelim. Bakın yanlışlar bizim karşımıza çıktı çıktı çıktı. Burada bir doğrumuz var. Bakarsak 16 değer arasında 14. sırada. Buradan saydığınızda burası da 14. sıraya tekamül edecek. 14'te diyecek ki benim yaptığım işlem 14'te bana doğru sonucunu döndürüyor diyecek. Ctrl Z ile yaptığım işlemi geri aldım. Ve buradan da doğru değerini çarpan olarak buradaki değerlere ekleyerek filtre fonksiyonu sonuç olarak bana buradaki Kemal, Van ve 10.000 değerini döndürüyor olacak. Mesela geldik şimdi Vedat Aydın ve 5 yazalım. Gördüğünüz gibi buradaki değeri de Vedat Aydın 5 olarak bana getirdi. Evet, hangi yöntemi kullanmayı tercih ederseniz edin oldukça işinize yarayacak kullanacağınız bir fonksiyon olacağını, fonksiyon grubu olacağını düşünüyorum bu ikisinin. Ben yine yerinizde olsam ilk göstermiş olduğum ara fonksiyonunu kullanırdım. Elbette bu filtre fonksiyonuna farklı eklemeler yaparak bunu deforme edebilirsiniz. Ve bu yaptığınız deformasyon sonucunda farklı farklı sonuçları burada rahat bir şekilde döndürebilirsiniz. Bunu da tırnak içinde özellikle söylemiş olayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz şöyle bir işaret var. Ona tıklayabilirsiniz. Beğenmediyseniz şöyle bir işaretimiz var. Ona da tıklıyoruz. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Sonraki videoda farklı bir konu.